Kadınlarla ilgili o kadar önemli bir konu vardır ki bir erkek bunu doğru anlamadıysa o evde kavgalar eksik olmaz. O evde çatışmalar eksik olmaz arkadaşlar. Doğru anladığı zaman da sorunlar çok kolay bir şekilde çözülmeye başlar. Hatta sorunlar bir anda biter. Nedir peki bu? Arkadaşlar, kadınların özellikle eşlerinden en büyük beklentisi anlaşılmak. Peki nedir anlaşılmak? İşte bu erkekler tarafından doğru anlaşılmıyor. Yani kadınların anlaşılma konusu erkekler tarafından doğru anlaşılmıyor. Ne demek? Birkaç örnek vereyim. Kadınların neden anlaşılmak istediğini ve bu anlaşılmanın ne demek olduğunu daha iyi anlarız. Söz gelimi, akşam erkek eve geldiğinde kadın çocuklarla yaşadıklarını anlatır. Çocukların yaramazlıklarını, çocukların huysuzluklarını, çocukların anneyi zor duruma düşürdüğünü, annenin akşama kadar nelerle mücadele ettiğini kocasına anlatıyor. Kocası hemen geriliyor, kalkıyor, çocuklara bağırıyor, çocukların üstüne gidiyor veya çocukları dövüyor. İşte burası doğru anlaşılmadı. Peki neden kadın bunları anlattı? Kadının amacı gitsin çocukları dövsün müydü? Hayır. Kadının amacı kocası tarafından bu konuda anlaşılmak. Ne demek anlaşılmak? Yani benim akşama kadar ne yaptığımı, neler çektiğimi, ne kadar zorlandığımı senin tarafından bilinmeni istiyor. Olayı böyle dinlemek gerekiyor. Dolayısıyla bizim vereceğimiz cevap çocuklarla gidip kavga etmek değil, eşimizin durumunu onaylamak, ona göre tepkiler vermek. Yani mesela gerçekten çok kolay değil. Akşama kadar dört duvarın arasında anne olmak ne kadar zormuş. İşte o yüzden cennet annelerin ayaklarının altındaymış. Gerçekten işiniz çok zor. Allah razı olsun. Teşekkür ederim canım. Yani ben olsam gerçekten çok zorlanırdım. Dışarıdayız. İnsanlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Aklı başına insanlar ama bu çocuklar tek taraflı. Onlar seni anlamıyor. Sürekli sen onları anlamak zorunda kalıyorsun. O yüzden işin çok zormuş. İşte kadının beklediği cevap bu arkadaşlar. İsterseniz eşinize sorabilirsiniz. Veya mesela komşusuyla problemler yaşamış, onu size anlatıyor. Bu siz kalkın komşunuza saldırın demek değil. Komşusuyla yaşadığı bir olay var. Orada mağdur olmuş, sıkıntılarla karşılaşmış, sizin onu anlamanızı bekliyor. Veya akşama kadar evde yaptığı işlerden ve çalışan bir kadınsa çalışma hayatında karşılaştığı zorlukları sana anlatıyor. Hem bir sohbet havası var hem de sana yaşadıklarını aslında paylaşıyor. Burada hemen erkeklerin yaptığı şey, e sen de şuna dikkat etseydin ya, ya sen de ilaç alsaydın ya, ya da akşama kadar madem başını ağrıyordu eczaneye gitseydin ya, sen de ona şu cevabı verseydin ya, senin elin armut mu topluyordu, ben sana Kaç defa dedim o kadınla konuşma. Ben sana defalarca söylüyorum oraya gitme. Kadının beklediği bu değil. Kadının yaşadığı zorlukları, sıkıntıları seninle paylaşarak rahatlamak istiyor. Siz de onu anladığınızı, bazen hiçbir şey söylememeniz bile daha güzeldir. Hmm, öyle mi ya? Öyle mi oldu? Hmm, vay be, sana öyle dedi ha? Aa, nasıl insanlar varmış ya. Hmm, gerçekten çok zor durumda kalmışsın sen ya. E sonra ne yaptın? Hmm, dinlemek, onaylamak, önünü açmak, sohbet havası içerisinde. Yani ben senin derdinle şu anda dertleniyorum. Ben senin sorununu önemsiyorum. Senin ciddi şeyler yaşadığını fark ediyorum ve seninle bu aynı duyguları ve düşünceleri paylaşıyorum. Kadının beklediği bu arkadaşlar. Nasihat etmek, yol göstermek değil. Veya geçmişte yaşadığı bir takım olayları anlatıyor. Erkeklerin en çok takıldığı konu bu. Ya evliliğinin başında bir takım sıkıntılar yaşamış veya kendi çocukluğunda bir takım sıkıntılar yaşamış. Neler yaşadığını senin tarafından da bilinip senin onunla paylaşmanı ve senin onu anlamanı istiyor. Bizim yapacağımız şey gözlerinin içine bakarak onu dinlemek, önemsediğimizi ona hissettirmek, yaşadığı olayın, yaşadığı sıkıntıların gerçekten ciddi şeyler olduğunu bakışımızla, kaşımızla, gözümüzle, sözümüzle fark ettirmektir. Bekledikleri şey bu arkadaşlar. İşte kadının anlaşılmak istediği dediğimiz konu burası. Yoksa genel anlamda herkes anlayış bekler. Ama burada anlayıştan daha çok konuyla ilgili kadının anlaşılma isteği budur arkadaşlar. Hele hele bu ev hanımıysa, akşama kadar bir şeyler yaşadıysa yaşadığı şeyi bir aynada görmek ister. O da kocasının aynası. Oraya anlatacak, kocası da ona ayna tutacak. Diyecek ki evet sen bunları yaşadın, bunları yaptın, bunların üstesinden geldin. Ben bunları bak görüyorum diyecek. Ve bunlar çok önemli şeylerdir. Sen yaptığın şeyler çok kıymetli işlerdir. Sen çok değerli şeyler yapıyorsun. İşte kadın orada kendini değerli hissetmiş olacak. Anlaşılan kadın kendini değerli hisseder arkadaşlar. Ama konuştuğunda ha yine başladı. Ne olmuş ya? İki çocukla akşama kadar baş edemiyorsun sen ya. Böyle başladığınızda kadın kendini hem anlaşılmaz hissediyor, dolayısıyla kendini değersiz hissediyor. Bu değersizlik duygusu zaman içerisinde kadını ya depresif ya da agresif yapar.